Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bugün benim de çok uzun zamandır kullanmak istediğim ve denemek istediğim bir üründen bahsedeceğim. Şu tarağı muhtemelen Trendyol'da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Son zamanlarda çok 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 popüler oldu. Şu an benim saçım ıslak, hem uygulamalı olarak göstereceğim size hem de nasıl daha etkili, efektif kullanabiliriz bundan bahsedeceğim. Bence ben bu ürünü keşfeden ilk insanlardan biriyim diye düşünüyorum ama satın alma sürecim çok uzun sürdü. Neden? E, çünkü ben bu ürünü Trendyol'da ilk gördüğüm zaman altmış lira gibi net bir fiyatı vardı. Yani indirimsiz net fiyatı altmış liraydı. Ve e, açıkçası fiyatından dolayı çok da fazla etkili olmayacağını düşündüğüm için satın almadım ve bunu hep erteledim. Zaman zaman <laughs> tekrar bir aklıma düştü. Alsam mı denesem mi, videosunu çekerim falan diye düşünüyordum ama gittikçe daha da fazla keşfedilmesinden dolayı fiyatı artmaya başladı. Ve en son artık güncel olarak fiyatını da şöyle ekrana yazarım. Ama ben yüz on üç liraya satın aldım. Evet, yüz on üç liraya satın aldım. Şu an ikinciye kullanacağım bu ürünü. İlk kullanımda açıkçası şunu denemek istedim. Ürün sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu? E, bozulacak mı? Nasıl olacak vesaire. Çünkü birçok satıcı satıyor bunu Trendyol'da ve e, satıcıdan dolayı e, olumsuz dönüş alanlar, e, sorun yaşayanlar oluyor. Bazı kişilerin ürünleri hasarlı gitmiş, bozuk gitmiş vesaire. Bu da aslında beni e, almamaya yönlendiren <laughs> şeylerden bir tanesiydi. Her neyse, ben bu ürünü shibowavy markasından aldım. Zaten üzerinde de markası yazıyor. Dediğim gibi birçok satıcı var ama orijinal satıcısından aldım ben. Ee, ben hiçbir sorun yaşamadım. Dediğim gibi bugün de ikinci kez kullanacağım zaten. Şöyle kutusunu göstereyim öncelikle. Bu şekilde kutuda geliyor ee, ve güzel bir şekilde paketlenmişti. Hiçbir e, sıkıntı yoktu ben açtığımda. Paketin üzerinde pratik fırçalı fön yazıyor. Hem şekillendirir, düzleştirir hem de kurutur diyor. Bu ürün aslında şöyle çok e, nasıl diyeyim, kolaylık sağlayan bir ürün. Normalde saçlarınızı düzleştirerek kullanıyorsanız e, yapmanız gereken işlem ne oluyor? Tabii ki de öncelikle saçınızı kurutmak, ardından o şekilde düzleştirmek oluyor. Ama bu ürünü ıslak saça uygulayabiliyorsunuz. Sadece tek sıkıntısı çok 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 ıslak saça uygulayamıyorsunuz. Yani üzerinde de kutunun bunu belirtmişler zaten. Şurada dikkat diyor. Saçlarınızı havluyla iyice kurutmadan cihazı kullanmayınız diye belirtilmiş. Ben de bunu videonun ilk başlarında belirtmek istiyorum ki e, yanlış anlaşılma olmasın. E, bir sorun yaşarsanız bu şekilde kullanıp yine bana kızmayın diye. Tekrar söylüyorum, saçınızı iyice e, havluyla kurutmadan, ıslaklığını almadan ürünü kullanmıyoruz. Ne demek bu? Yani duştan çıktım, saçlarım şıpır şıpır sular akıyor. Bu şekilde kullanmıyoruz. Ben ne yaptım?
Biliyorsunuz ben saçımı tişörtle kurutuyorum. E, tişörte sardım kafamı. Yaklaşık şöyle bir on beş yirmi dakika, belki yarım saat bilmiyorum, bekledim ve şu an aslında saçım yüzde elliden fazlası kurumuş durumda. Mesela şu uçları neredeyse kuru. Sadece dipleri hala birazcık nemli. E, ben bu şekilde kullanıyorum. Diğer türlü muhtemelen saçınızı yakacaktır. O yüzden e, kutunun üzerinde de bu belirtilmiş. Diğer özelliklerine gelecek olursak, daha hızlı ve e, daha az zarar verdiği yazıyor kutunun üzerinde. Neden? üç aşamalı. Yani normal kurutma makinelerindeki gibi üç aşaması var. E, low, middle ve high diye. Az seviye, orta seviye ve yüksek seviye ısı veriyor saçınıza. Eğer saçlarınız çok ince telliyse en düşük seviyede kullanabilirsiniz. Daha böyle yoğun kıvırcık saçlarınız varsa en üst seviyede kullanabilirsiniz. Böyle olması bence çok güzel. Onun dışında üç yüz altmış derece dönen bir kablosu var. Bu da kullanım kolaylığı sağlıyor. Bu e, gerçekten saç ürünlerinde e, mutlaka olması gereken bir şey. E, büyük olduğundan genelde insanlar şikayet ediyor ama ben e, bir de saçım uzun olduğu için aslında büyük olması benim için avantaj. Belki kısa saçlıysanız, yani şöyle saçlarınız varsa belki çok da fazla rahat edemeyebilirsiniz ama uzun saçlar için veya omuz hizasındaki saçlar için bence ideal bir boyutu var. Kalın değil, şurası zaten ince ve tutuşu buradan sağladığınızdan dolayı çok kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Seramik kalitesinde olduğu için ve aynı zamanda iyonlu olduğu için e, saçınıza daha az zarar vereceğini söylüyor. E, tekrardan e, saçınızı kuruttuktan ve düzleştirdikten sonra saçınızın kabarmayacağını iddia ediyor. E, bunların hepsini göreceğiz. Benim de bahsettiğim gibi e, üç yüz altmış derece dönen kablosundan bahsediyor. Saçınızı e, çok daha yumuşak ve ipeksi bir şekilde düzleştireceğini söylüyor. Ve son olarak da şu e, saçtaki şeylerin e, çok kolay bir şekilde oynanabilir olduğu için saçınızı koparmayacağını iddia ediyor. Şöyle göstereyim. Evet, yani teknik özelliklerinden bahsettiğim, daha da atladığım bir şey yok sanırım. O yüzden hemen kullanmaya başlamak istiyorum. Bu arada kendi saç tipim şöyle, hemen onu da bahsedeyim. Saçımı kuruttuktan sonra muhtemelen kendi halinde bıraksam bu şekilde kalacak. Ee, önlerimde katlar olduğu için hafif önler bir dalgalanabiliyor ama onun dışında genelde düz diyebileceğim bir saçım var ve saçım ince telli. Şimdi ben parça parça gitmeyi düşünüyorum. O yüzden şöyle üst kısımlarını ilk toplayacağım. Bu arada en çok merak edilenlerden diğeri ise fön makinesi gibi ses çıkartıyor mu? Evet. Fön makinesi gibi ses çıkartıyor. Duyduğunuz gibi e, hem ısı verdiği için bir yandan hem de bu sesi çıkarttığı için zaten normal fön makinesi gibi ama diğer yandan da saçınızı kolay bir şekilde düzleştiriyor. Ben ilk olarak en düşük seviyede kullanmaya başlayacağım.
Bence ilk seviyenin, yani low seviyesinin, düşük seviyesinin ısısı pek de yeterli değil. E, düşük bir seviye. Fakat e, yine de kurutmada oldukça etkili. Şöyle göstereyim. Diğer kısma göre oldukça hızlı bir şekilde kuruttu. İki kere geçtim üzerinden sadece. Ama daha da hızlı bir şekilde sonuç almak istiyorsanız ikinci seviyede kullanabilirsiniz. Şimdi ben ikinci seviyeye geçiyorum. Evet, sonuç olarak gördüğünüz gibi şu an saçım dokunduğum zaman gerçekten çok yumuşak ve fön çekilmiş gibi, e, sadece kurutma artı fön işlemini atlamış oluyorsunuz ve tek seferde yapmış oluyorsunuz. Hemen ben hızlı hızlı diğer kalanlarını da devam edeceğim. Gayet iyi gidiyoruz şu ana kadar. Ben e, dediğim gibi en düşük seviyede kullanmıyorum. E, ikinci seviye veya üçüncü seviye kullanıyorum. Bir de şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi mesela duştan çıktıktan sonra diplerimiz hani biraz daha ıslak olur ya. Şu an ben bu işlemi yaptıkça uçlarım tabii ki de kuruyor ama dipleri kurutmak biraz bu aşamada zorlaşabiliyor. O yüzden şu şekilde de yapabilirsiniz. Önce şöyle şöyle tarayıp diplerinizin de iyice kurumasını sağlayıp ardından şekillendirme yapabilirsiniz. Şu şekilde mesela gibi böyle yapılabilir. Benim sadece şu anda üst tepem kaldı. Orayı da yapacağım hemen.
Arkaları nasıl olacak diye soracak olursanız az önce gösterdiğim gibi ben en son şu şekilde şöyle üstünden geçiyorum ki orada böyle herhangi bir dalgalanmalar kalmasın diye. Son olarak görünüm bu şekilde. Son olarak ben şu ön kısımlarını bir ayırıyorum. Orada benim e, kalan kahküllerimden kalan perçemlerim olduğu için bunu da şu şekilde şekillendirmeyi seviyorum. Evet. Sonuç bu şekilde. Önde benim gibi perçemleriniz varsa gösterdiğim gibi yaparsanız çok çok daha havalı duruyor. Gördüğünüz gibi şu an saçlarım dümdüz ama hala dolgun gözüküyor. Benim dediğim gibi saçlarım ince telli olduğu için normal düzleştirici kullandığım zaman saçlarım çok inceliyor. Gerçekten böyle en dibinden ucuna kadar şöyle kafama yapışmış bir şekilde oluyor ve daha hızlı yağlanıyor. Ama bu ürünü sevmemin sebebi birincisi buydu. Saçlarımı düzleştirirken aynı zamanda dolgun gösteriyor ve dediğim gibi böyle değişik şekiller, volümler verebiliyorum bu üründe. O yüzden ben bu ürünü çok sevdim. Bu görünümü de zaten çok sevdiğim için ben çok memnunum. Yani keşke daha önceden alsaydım diyorum. E, bu kadar geciktiğim için birazcık pişman oldum. Büyük bir kolaylıkmış gerçekten. E, aslında söyleyebileceğim pek bir şey yok. Düşünüyorum, düşünüyorum. Herhangi olumsuz bir şey e, şey yapmadım, fark etmedim. Kablosunun uzunluğu bence yeterince güzel. Onun dışında elinizi yakmıyor. Çünkü şu kısmından tutuyorum ben. E, şu kısmından şöyle çevirmeye başlıyorum. Kablosu zaten döndüğü için bir sıkıntı yaşamadım. Yani bir olumsuz şey bulamadım açıkçası ben. Eğer kullanan varsa yorum olarak yazın siz de. Memnun kaldınız mı, sevdiniz mi, sevmediniz mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Evet, sonuç bu şekildeydi. Bir de arkadan da göstereyim şöyle saçımı. Bugünlük bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Instagram adresim burada yazıyor olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.